Evet sayın sevgili dinleyicilerimiz, KOSAB'a hoş geldiniz. KOSAB, kitap okumaktan sıkılan adamın bina yapma projesi. Tarihlerden fil tarihi, yılbaşı, hafta sonu tatiliyle birlikte yaklaşık bin üç yüz yetmiş altı sayfadan oluşan Yeni Türkiye dergisinin okumaktan sıkılınca oluşturulan altı normal kat ve bir de çekme kaçak kattan oluşan binamız Türk Müteahhit Birliği'ne ve Türkiye'deki yapılaşmaya çok güzel bir örnek. Buna bir neticesi olarak oluşturmuş olduğumuz bu eserde bize yardımcı olan, bize her türlü desteği sağlayan, tebaamız, bizim yardımları bizden eksik etmeyen bu halkımız, tebaamız,
Dostlarımız Romalılar.
bir teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Bir dahaki videomuzda buluşabilmek ümidiyle yeni yeni eserler, can sıkıntısından oluşturduğumuz eserler.